Kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olarak ve videolarıma beğeni atarak bana destek olabilirsiniz. Günlük burç yorumlarımı her gün saat 16.00'da izleyebilirsiniz. Bugünkü videomda 12 burca ait 9 Temmuz 2022 yorumum yer alacaktır. Keyifli seyirler ve dinlemeler, sağlıklı ve mutlu günler dilerim. Astrolojide birinci sırada yer alan burcumuz Koç ile başlıyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün ikili ilişkilerde biraz olsun çekingenlik ortaya koyabilirsiniz. İçsel gerginliklerinizi ortadan kaldırmanız gereken bir güne giriyorsunuz. Amaçlarınız doğrultusunda hareket etmeyi başardığınız takdirde her şeyin daha da iyiye gitmesini sağlayabilirsiniz. Dengeli olduğunuz sürece herhangi bir sorun ya da sıkıntı yaşanmayacaktır. Ayağınıza kadar gelen bazı fırsatları da değerlendirmeye çalışın. Yüksek tempoda geçen son günlerin ardından nihayet dinlenip kendine vakit ayırabileceğin bir gün seni bekliyor. Uzun zamandır kafanı kurcalayan içsel meselelere yönelip hayatına dair yapmak istediklerini netleştirebilirsin. Fakat hedeflerini belirlerken gerçekçi planlar yapmanı tavsiye ederim. Aksi takdirde gerçekçi olmayan planlar seni oldukça zorlayacak ve motivasyonunun düşmesine neden olacaktır. Koç burcu aşk yorumu. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün kendinize olan güveninizle dikkat çekmeye başlıyorsunuz. Birlikteliğinizden keyif almanızı sağlayacak gelişmelerle karşı karşıya kalabileceğiniz bir gün. Mutluluk ve huzur için neyin gerekli olduğunu artık daha net görebileceksiniz. Olgularla yakından ilgilenmeniz çok daha doğru olabilir. Koç burcu kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün yeteneklerinizi sergilemekten keyif alabilirsiniz. Sizi destekleyebilecek kişilerle bir araya gelebileceğiniz bir gün. Tüm sorunların ve sıkıntıların üstesinden gelebileceğiniz bir sürece giriyorsunuz. Organize hareket etmeyi başardığınız sürece her şeyin daha da iyiye gidebileceğini bilmelisiniz. Bugün, parasal konularda sizi başarıya ulaştıracak kadar hırslısınız. Yükselebileceğiniz ve yaşamın kontrolünü elinize alabileceğiniz bir güne giriyorsunuz. Kendinize güvenmediğiniz sürece sorun yaşanabilir. Dikkatli olmalısınız. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide ikinci sırada yer alan burcumuz Boğa ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün popülerliğinizin artış göstermesini sağlayacak adımlar atabilirsiniz. Çekiciliğinizin üst seviyelerde olabileceği bir güne giriyorsunuz. Kişisel görünümünüz etrafınızdaki insanların ilgisini çekebilir. Her şeyin daha da güzel olabileceği bir güne giriyorsunuz. Huzur ve mutluluk için neyin gerekli olduğunuz artık daha net görebileceksiniz. Yanlış adımlar atmamanız gereken bir gün.
İkili ilişkilerini yavaş yavaş yoluna koyduğun bir gün seni bekliyor. Özellikle partnerinle yaşadığın anlaşmazlıklara bir çözüm getirebilirsin. Öte yandan finansal anlamda işlerin pek de istemediğin gibi gideceği bir gün. Harcamalarını önem sırasına göre planlayıp gerçekleştirmen, uzun vadede senin için daha yararlı olacaktır. Boğa burcu, aşk yorumu. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, birlikte olduğunuz kişiyi mutlu edebilecek sürprizler yapabilirsiniz. Dengeli olmanız ve kontrolü elinizde bulundurmanız gereken bir güne giriyorsunuz. Mutluluk ve huzur için neyin gerekli olduğunu artık daha net görebilme şansına sahipsiniz. Sorunları ve sıkıntıları ortadan kaldırabileceksiniz. Boğa burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, yanlış adımlar atmaktan kaçınmalı ve mesleki anlamda kontrolü elinizde bulundurmaya çalışmalısınız. Dengeli adımlar atmayı başardığınız bugün içerisinde tüm sorunların ve sıkıntıların ortadan kalkmasını da sağlayabilirsiniz. Acele kararlar verdiğinizde zarar görebileceğinizi siz de iyi biliyorsunuz. Bugün, finansal durumunuzda meydana gelen ufak tefek pürüzleri ortadan kaldırmaya odaklanmalısınız. Tahmin ettiklerinizde karşılaşmanızın çok da mümkün olmadığı bugün içerisinde her şey gözünüze daha karmaşık gelebilir. Planlı olmanız gerekmekte. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide 3. sırada yer alan burcumuz İkizler ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün kendinizi güvende hissetmek için her şeyi yapabilirsiniz. Yabancı ortamlara girmekten keyif almayacağınız bir güne giriyorsunuz. Genel olarak sessiz ve sakin kalabileceğiniz bugün içerisinde her şeyin istediğiniz gibi olması için elinizden geleni yapabilirsiniz. Hayatı daha kararlı ve dingin yaşamak isteyebileceğiniz bir gün. Fiziksel ve zihinsel olarak kendinizi toparlamak isteyeceksiniz. Sosyal ilişkiler açısından oldukça hareketli bir gün seni bekliyor. Özellikle aile ilişkilerinde ortaya çıkan anlaşmazlıklarda fikirlerini oldukça katı bir şekilde savunduğunu fark etmen mümkün. Bu gibi durumlarda kendinden ödün vermeden karşı taraf ile daha ılımlı bir iletişim kurmanı tavsiye ederim. Aksi takdirde kendini gereksiz küslükler içerisinde bulabilirsin. İkizler Burcu, Aşk Yorumu. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, karmaşadan uzaklaşmak isteyecek ve kendiniz, toparlamanın yollarını arayacaksınız. İlişkinizin gidişatını olumlu anlamda değiştirmek isteyebileceğiniz bir güne giriyorsunuz. Düşünceli davrandığınız sürece herhangi bir sorun ve sıkıntı ile de karşılaşmayacak olmanız önemli. İlişkinize önem vermeniz gereken bir gün.
İkizler Burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, yapacak olduğunuz görüşmelerden olumlu anlamda geri dönüşler elde edeceksiniz. Önemli olanlar üzerinde odaklanabileceğiniz bir güne giriyorsunuz. Kişisel sorumluluklarınızı göz ardı etmediğiniz sürece herhangi bir sorun ve sıkıntı yaşamayacağınızı da bilmelisiniz. Bugün, maddi durumunuzla ilgili olan her şeyle daha yakından ilgilenmek isteyeceksiniz. Yapacak olduğunuz görüşmelerden olumlu anlamda geri dönüşler elde edebileceksiniz. Olayları biraz olsun akışına bırakmanız gerekmekte. Kendinizi maddi olarak toparlamaya çalışın. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide 4. sırada yer alan burcumuz Yengeç ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün kendinizi moral açıdan toparlamaya çalışmalısınız. Gücü elinizde bulundurabileceğiniz bir sürece giriyorsunuz. Daha önceden planladığınız her ne varsa onun üzerinde odaklanmaya çalışmalısınız. Genel olarak atağa geçmeye hazır olduğunuz bir güne giriyorsunuz. Ayrıca, kişisel arzularınızı ve isteklerinizi de kısa zaman içerisinde kabul ettirmenin yollarını aramalısınız. Karşınızdaki insanlarla daha doğru iletişim kurmalısınız. İçinde bulunduğun şartları tekrar tekrar sorgulayacağın bir gün seni bekliyor. Bu içsel durumla karşı karşıyayken özellikle yakın çevrendeki insanların fikirlerine kulak vermen doğru yolu bulmanda sana oldukça yardımcı olabilir. Fakat çevrende seni yanlış yola sürüklemek isteyen insanlar da mevcut. Bu nedenle kurduğun iletişimlerde karşı tarafın niyetini iyice anladıktan sonra harekete geçmeni tavsiye ederim. Yengeç Burcu, Aşk Yorumu. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, genel olarak daha sakin ve sabırlı davranmaya başlıyorsunuz. Birlikteliğinizden keyif almanızı sağlayacak yaklaşımlar ortaya koyabilirsiniz. Sevdiğinizi ve sevildiğinizi fazlasıyla hissedebileceğiniz bir güne giriyorsunuz. Her şey daha da iyiye gitmeye başlıyor. Yengeç Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, size rahat hissettirecek işlerle ilgilenmeye başlıyorsunuz. Sabır gösterebileceğiniz bir güne giriyorsunuz. Genel olarak kontrollü hareket etmeye başlayacaksınız. Sorunların ve sıkıntıların ortadan kalkması için ne gerekiyorsa onu yapabileceğiniz bir gün. Bugün, maddiyatla ilgili konularda biraz daha dengeli davranmaya başlamalısınız. Gelir ve gider arasındaki dengeyi kurmakta zorlanabilirsiniz. İçinde bulunduğunuz duruma ayak uydurmaya çalışmalısınız. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak.
Astrolojide 5. sırada yer alan burcumuz Aslan ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün, kişisel duygularınız ve düşünceleriniz doğrultusunda hareket ederken pek rahat hareket edemeyeceğinizi de bilmelisiniz. İçinize kapanık haliniz gözlerden kaçmayacaktır. Kendinizi güvende hissetmediğiniz takdirde her şeyin daha da karmaşık olmasına neden olabilirsiniz. Başkalarının duygu ve düşünceleri doğrultusunda hareket etmeyin ancak onları önemsemeniz gerektiğini de unutmayın. Özellikle aile içerisinde oluşan sorunlara üreteceğin çözümlerin ön planda olacağı bir gün. Kendini oldukça göz önünde hissediyor olabilirsin. Hissettiğin sorumluluk üzerinde bir baskı oluşturabilir. Fakat bu gibi durumlarda sakinliğini koruyup kontrolü ele alman gerekiyor. Öte yandan çevrendeki insanlara yardımcı olurken yine çevrenden yardım alabilirsin. Farklı bakış açıları her zaman farklı çözümler üretmede oldukça etkilidir. Aslan Burcu, Aşk Yorumu. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, birlikteliğinize karşı içinizden geldiği gibi davranmak isteyebilirsiniz. Arzu ve isteklerinizin sizi yönlendirebileceği bir güne giriyorsunuz. Duygularınızı ifade ederken biraz daha dikkatli olmaya çalışmalısınız. Her şeyi oluruna bırakmak aslında çok daha iyi bir tercih olabilir. Aslan Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, problemler karşısında dik durmalı ve kontrolü elinizde bulundurmalısınız. Mesleki alanda var olan kuşku ve kuruntularınızın sizi engellemesine müsaade etmemeniz gerekmekte. Eksikleri gidermeyi başardığınız takdirde her şeyi daha da planlı yürütme şansı elde edebilirsiniz. Bugün, maddi durumunuzda meydana gelen olumsuzlukları kısa zaman içerisinde sonlandırmaya çalışmalısınız. Biraz olsun kendi planlarınız doğrultusunda hareket etmeli ve maddi olumsuzlukları ortadan kaldırmaya odaklanmalısınız. Dengeli olmanız gereken bir gün. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide 6. sırada yer alan burcumuz Başak ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün, yaşamsal alanınızda var olan negatif düşünceleri kendinizden uzaklaştırmaya çalışmalı ve biraz daha stratejik düşünmelisiniz. Etrafınızda bulunan insanlarla doğru etkileşim kurmayı başardığınız takdirde her şeyin daha da iyiye gidebileceğini iyi biliyorsunuz. Doğru olanları yerine getirmenizin çok da zor olmayacağı bugün içerisinde her şeyin daha da iyiye gitmesini sağlayabilirsiniz. Kendini içsel olarak oldukça yorulmuş ve sıkılmış hissedebileceğin bir gün. Her ne kadar içinden çıkılmaz bir durumda gibi hissetsen de, işleri düzeltmek için gerekli güce sahip olduğunu sen de hissedebiliyorsun. Öte yandan yalnız kalabileceğin boş vakitler sayesinde kendini dinleyip, isteklerine kulak verebilirsin. Hedeflerini netleştirmen kafanın rahatlamasında en büyük yardımcın olabilir.
Başak Burcu, aşk yorumu. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, birlikte olduğunuz kişi sizinle aynı görüşte olmadığında tepkilerinizi biraz daha dengede tutmaya çalışın. Negatif düşünceler içerisinde olabileceğiniz bir güne giriyorsunuz ve bu da her şeyin daha karmaşık olmasına neden olmakta. Fikirlerinizi uygulamak isterken hata yapmamalısınız. Başak Burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, merak ettiğiniz şeyler için harekete geçebileceğiniz bir güne giriyorsunuz. Düşünceleriniz doğrultusunda hareket ederken biraz daha temkinli olmalısınız. Doğru olanları yerine getiremediğiniz takdirde her şeyin daha da karmaşık olmasına neden olabilirsiniz. Bugün, finansal durumunuzda meydana gelecek olumlu gelişmeler, yüzünüzün gülmesini ve rahat nefes almanızı sağlayacaktır. Koşullar üzerinde etkinlik gösterebileceğiniz bir gün. Sorunların ve sıkıntıların ortadan kalkmasını sağlayacaksınız. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide 7. sırada yer alan burcumuz Terazi ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün dilediğiniz gibi aktif olamayacağınız bir güne giriyorsunuz. İç dünyanızdaki dinginliği muhafaza etmenizin çok da kolay olmayacağını bilmelisiniz. Etrafınızdaki insanlarla bir araya geldiğinizde kendinizi daha doğru ifade etmeye çalışmalısınız. Gelişmeleri yakından takip etmeniz gereken bir gün. Gerilim altında olduğunuz bu günlerde her şeyin daha da karmaşık olmasına sebebiyet verebilirsiniz. Bugün finansal anlamda daha dikkatli ve planlı davranman gereken bir gün. Beklenmedik harcamalar ile karşılaşabilir ve sonucunda kendini sıkışmış hissedebilirsin. Sana tavsiyem finansal bir planlama yapman ve birikimlerini arttırmaya odaklanman olacaktır. Ayrıca hafta sonunun getirdiği boş zamandan yararlanarak kendine dinlenmek adına zaman ayırmanı tavsiye ederim. Bu durum sağlığın açısından da oldukça önemli olabilir. Terazi Burcu, Aşk Yorumu. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, duygusal olarak gerileme içerisindesiniz. Kendinizi dilediğiniz gibi ifade edemeyeceğiniz bugün içerisinde her şey daha da karmaşık olabilir. Doğru adımlar attığınız sürece mutluluğa ulaşmanız çok da zor olmayacaktır. Kendinize odaklanmanız gereken bir güne giriyorsunuz. Terazi Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, birlikte iş yaptığınız kişilerin üzerinize geldiğini hissedebilirsiniz. Farkında olmadan ters davranışlar ortaya koyabileceğiniz bir gün. Bağımsızlığınızı korumak isterken olur olmadık davranışlar sergilememelisiniz. Doğru davranışların her şeyden daha da önemli olabileceğini unutmamalısınız. Bugün, finansal durumunuzu ilgilendiren bazı fırsatlarla karşılaşabilirsiniz. Gerekli olanları yerine getirmek isterken, ufak tefek engellemeler ile karşılaşabileceğinizi de unutmamalısınız. Gelişmeleri biraz daha doğru yönetmeye çalışın. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak.
Astrolojide 8. sırada yer alan burcumuz Akrep ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün ikili ilişkilerinizi ilgilendiren bazı kararlar alabilirsiniz. Her şeyin üzerinden tekrar tekrar geçebileceğiniz bir gün. Değer verdiğiniz insanlarla aranızın açılmamasını sağlamalısınız. Sorunların ve sıkıntıların kısa zaman içerisinde ortadan kalkmasıyla beraber kendinizi çok daha iyi hissetmeye başlayacaksınız. Güzel gelişmeler için biraz daha beklemede kalmalısınız. Bugün enerjin oldukça yüksek. Çevren ile iletişimlerini arttırabilir ve senin için önemli olan konularda uzlaşım sağlayabilirsin. Bu durum yeni gelişmeler adına seni heveslendirecek ve keyifli hissetmene neden olacaktır. Fakat fazla duygusal hareket etmemelisin. Aksi takdirde çevrende gelişen bazı olaylara karşı fazla alıngan davranabilir ve çeşitli yanlış anlaşılmalara yol açabilirsin. Sana tavsiyem hayatın getirilerine odaklanman ve enerjini düşürecek konulardan uzaklaşman olacaktır. Akrep Burcu, Aşk Yorumu. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, kendinizi duygusal olarak güvende hissetmeyeceğiniz için biraz geriye doğru adım atabilirsiniz. Ortak noktada buluşmanızın çok da mümkün olmayacağı bugün içerisinde olayları biraz daha dikkatli yönetmeniz gerekmekte. Aldığınız kararları da dengeli uygulamaya çalışmalısınız. Akrep Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, planlarınız doğrultusunda hareket ederken biraz daha planlı ilerlemeye çalışmalısınız. Yeni gelişmeler üzerinde odaklanabileceğiniz bir gün. Karmaşıklığa izin verdiğiniz sürece her şeyin daha da olumsuzluk içerisine girmesine neden olabilirsiniz. İşbirliği içerisinde olduğunuz kişilerle ortak paydada buluşmaya özen gösterin. Bugün, maddiyatla ilgili konularda yeni değişimlerle karşılaşabilirsiniz. İçinde bulunduğunuz şartları yönetmenizin çok da mümkün olmayacağı bir güne giriyorsunuz. İleri adım atmak isterken hata yapmadığınızdan da emin olmalısınız. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide 9. sırada yer alan burcumuz Yay ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün, üzerinizdeki sorumlulukları yerine getirmek isterken biraz daha bilinçli olmaya çalışmalısınız. Sizin için neyin daha önemli olduğunu anlamaya çalışmalısınız. Doğru adımlar atmadığınız takdirde her şeyin daha da karmaşık olmasına neden olabilirsiniz. Kişisel girişimlerinize yön verirken de sabırlı olmaya çalışın. Acele kararlar vermek, olayların daha da zorlayıcı olmasına neden olabilir. Bugün senin için fazlasıyla keyifli bir gün. Hafta sonunun getirdiği boş zamandan yararlanarak çevren ile iletişimlerini arttırabilirsin.
Bu durum yeni insanlar ile tanışmana ve gündelik sorunlardan uzaklaşmana sebep olacaktır. Ayrıca geçirdiğin yoğun hafta nedeniyle biraz kendin ile ilgilenmeyi de unutmaman gerekiyor. Kendini şımartman, motivasyonun üzerinde oldukça olumlu bir etki bırakacaktır. Yay burcu, aşk yorumu. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, her şeyden önemlisi birlikte olduğunuz kişiye karşı biraz daha ölçülü davranmaya çalışmalısınız. Sorunlara nasıl olsa çözülür gözüyle baktığınız sürece her şeyin daha da karmaşık olabileceğini unutmamalısınız. Birlikteliğinize önem vermeniz gereken bir güne giriyorsunuz. Yay burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki gelişmeleri yakından takip etmekte zorlanabilirsiniz. Her şeyin yerli yerinde olmasını arzu edebileceğiniz bugün içerisinde biraz daha tutarlı olmaya çalışmalısınız. Biriken işlerinizi de kısa zamanda toparlamaya çalışın. Bugün, maddiyatla ilgili konularda olumlu gelişmelerle karşılaşacaksınız. Detayların her açıdan daha da önemli olabileceği bir güne giriyorsunuz. Kararsızlık yaşadığınız takdirde her şeyin daha da zorlayıcı olmasına neden olabilirsiniz. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide 10. sırada yer alan burcumuz Oğlak ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün, genel durumunuza baktığınızda kendinizi baskı altında hissedebilirsiniz. Değer verdiğiniz kişilerle bir araya gelebileceğiniz bir güne giriyorsunuz. Gelişmeleri yakından takip etmek isterken olur olmadık hatalar yapmamanız gerektiğini de unutmamalısınız. Kişisel durgunluğunuz, etrafınızdaki insanların gözünden kaçmayacaktır. Yanlış anlaşılmamaya dikkat etmelisiniz. Kendinizi doğru ifade etmeniz gereken bir gün. Bugün içsel anlamda yoğun duygular yaşayabilirsin. Başarılarını görmezlikten gelmeyi bırakmalı ve kendine fazla yüklendiğini kabul etmelisin. Aksi takdirde kaygıların ve endişelerin yoluna çıkan en büyük engel olacaktır. Bu sebeple sana tavsiyem, bugün biraz sakin kalıp iç sesine kulak vermen olacaktır. Sorunların kaynağına inmeli ve kendini ön plana koymalısın. Oğlak Burcu, Aşk Yorumu. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, bazı şeylerin değişmesi gerektiğini savunacaksınız. Gelişmeleri yakından takip etmeniz gereken bir güne giriyorsunuz. Birlikteliğinizde sizi memnun etmeyen her ne varsa, kısa zaman içerisinde çözümlemeye çalışmalısınız. Hata yapmamanız gereken bir gün. Oğlak Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, kişisel anlamda gelişim göstermek isterken kendinizi koruma altına almalısınız. Mesleki zorluklarla başa çıkmanız gereken bir güne giriyorsunuz. Aktif enerji altındasınız ve bundan da en doğru şekilde yararlanmanız gerekmekte. Doğru olanları yerine getirmelisiniz. Bugün, maddi durumunuzda meydana gelen ufak tefek sorunları ve sıkıntıları kısa zaman içerisinde ortadan kaldırmalısınız. Kendiniz için harcama yaparken her türlü olumsuzluktan da uzak kalmalısınız.
Dengeli olmanız gereken bir güne giriyorsunuz. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide 11. sırada yer alan burcumuz Kova ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün özgürlüğünüzü koruma arzusuyla hareket edebilirsiniz. Sahip olduklarınızı korumak isterken ufak tefek karmaşa ile karşılaşabileceğinizi de unutmamalısınız. Yeni kararlar alabileceğiniz bu günlerde biraz daha dikkatli olmaya çalışmalısınız. Dikkatsiz davranışlarınızı bir kenara bırakmalı ve elinizden geleni yapmalısınız. Her şeyi değiştirme şansınız var ancak kendinize inanmanız da gerekmekte. Bugün eline attığın her işte başarı sağlayabileceğin bir gün. Yaratıcılığın ve iletişim becerin sayesinde özellikle sosyal anlamda yeni gelişmeler yaşayabilirsin. Bu durum seni heyecanlandırırken kendine olan güvenini arttıracaktır. Ayrıca rakibin olarak gördüğün insanları tekrar gözden geçirmende fayda var. Fark etmeden kendine fazla korumacı davranıyor olabilirsin. Kendini iletişime açtığında, bu insanlar tarafından gelebilecek fırsatlar seni fazlasıyla şaşırtabilir. Kova burcu, aşk yorumu. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, birlikteliğinizle ilgili konularda kendinizi çok fazla zorlamamaya çalışmalısınız. İlişkinize ayak uydurmak isterken ufak tefek hatalar yapabileceğinizi de unutmamalısınız. Kısa zaman içerisinde zihinsel ve duygusal olarak kendinizi toparlamaya çalışın. Aksi halde her şey daha karmaşık olabilir. Kova burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, orijinal fikirleriniz doğrultusunda hareket ederken kendinizi biraz olsun korumaya almaya çalışmalısınız. Başarıya ulaşmak isterken gereğinden fazla dikkatsiz davranma ihtimaliniz bulunmakta. Fikirlerinizi gerçekleştirmek isterken biraz daha beklemede kalmaya çalışmalısınız. Bugün, maddiyata dayalı konularda zarar görmemek için elinizden geleni yapmaya çalışmalısınız. Gerçekleşmesi zor gibi görünen her ne varsa ondan biraz uzak kalmalısınız. Güzel gelişmelerle karşı karşıya kalabileceğiniz bir gün ancak sabırlı olmanız da gerekmekte. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide son sırada yer alan burcumuz Balık ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün sosyal yönden hareketli olmak isteyeceksiniz ancak bunun için biraz daha beklemede kalmalısınız. Hareketli enerjiler alıyorsunuz ve dikkatsiz davrandığınız takdirde sağlığınız açısından risk oluşturabilecek hatalar yapabileceğinizi de unutmamalısınız. Herhangi bir adım atmadan önce kendinizi koruma altına aldığınızdan emin olmanız gerekmekte. Doğru ve dengeli adımlar atmanız gereken bir gün. Bugün senin için aşk hayatı ön planda olabilir. Eğer bir ilişkin varsa, bugünü partnerine ayırmak isteyebilirsin.
Bu durum aranızda yaşanan ufak çaplı gerginlikleri tatlıya bağlamanıza ve keyifli bir gün geçirmenize sebep olacaktır. Bir ilişkin yoksa, aşk hayatında yeni ve heyecan verici gelişmeler yaşanabilir. Sana tavsiyem sosyalliğini koruman ve kendini yeniliklere açman olacaktır. Balık burcu, aşk yorumu. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, birlikte olduğunuz kişiyle keyifli anlar geçirmek için harekete geçebilirsiniz. Duygularınızı ve düşüncelerinizi daha doğru ifade etmeniz gereken bir güne giriyorsunuz. İçinde bulunduğunuz şartlara uygunluk göstermeye çalışmalısınız. Balık burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, kontrolü elinizde bulundurmalı ve planlamalarınızı yeniden gözden geçirmelisiniz. Hak ettiklerinize yavaş yavaş ulaşmaya başlayacaksınız ancak bunlar için de biraz daha beklemede kalmanız gerektiğini unutmamalısınız. Ayrıca, iyimser düşüncelerinize de fazlasıyla ihtiyaç duyabilirsiniz. Bugün, maddi anlamda rahat nefes almanızı sağlayacak gelişmelerle karşılaşabilirsiniz. Pozitif etkiler alıyorsunuz ve bundan da mutlaka yarar sağlamanız gerekmekte. Her şeyin daha da iyiye gitmesi biraz daha sizin tercihlerinize bağlı olabilir. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Eğer videomu yararlı bulduysanız, kanala abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayınız. Keyifli günler dilerim.